Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün yine asırlık çınar ağacı gibi muhtarlık yapan, e, bin dokuz yüz yetmiş dörtten günümüze kadar halen muhtarlık yapan Erzincan Kemaliye ilçesi Dolunay köyü muhtarı Ali Sait Tümtaş ile röportaj yapacağız. İşte muhtarlığın gönül işi olduğunu muhtar arkadaşımız tüm Türkiye'deki muhtarlara en güzel şekilde izah edecek. Evet, buyurun muhtarım.
Köyde ne kadar çivi çakılmışsa bana aittir.
Evet.
Tuvaletinden, kanalizasyonundan, köyün içinin tamamen dört bin metrekare kilit parke yaptırdım.
Evet.
Ondan sonra köy odası.
Burası ne efendim? Burası şu.
Burada köy işte, köy kahvesi gibi bir yer.
Köy kahvesi gibi bir yer. Muhtarımız tek başına burada çalışıyordu sayın izleyiciler. Nermin Hanım şöyle bir etrafı da gösterelim. Görüyorsunuz çok güzel e, ahşap yapmış e, sayın izleyiciler. Orada e, mut-, mutfak.
Kemaliye'de kanalizasyon yokken ben köye kanalizasyon getirdim.
Evet, dolabı da var.
yetmiş
yetmiş, seksen.
seksenlerde
Evet, sayın en güzel cümleyi söyledi. Kemaliye ilçede yani kanalizasyon altyapı yokken bin dokuz yüz seksenli yıllarda muhtarımıza, muhtarımız köyünün neyini yaptırmış?
kanal, kanalizasyon yaptım.
Altyapı kanalizasyonu yaptırmış. İşte Türkiye'de halen daha altyapısı kanalizasyonu olmayan birçok köyümüz var. Nasıl yaptırdınız efendim? Örnek olsun o muhtarlara. Örnek olsun. Buyurun.
İşte komşulardan imece usulü para toplayarak yaptırdık.
Evet.
Devletten yani hiç para almadık.
Ama ileri görüş. İleri görüş çok önemli. Birçok yerde diyoruz, e, gidiyoruz köye giriyoruz. E, muhtar işte bir köy halkına soruyoruz. Diyoruz, e, köyün sorunu var mı diyoruz. Köyün diyor hiçbir sorunu yok. Soruyoruz altyapı yapıldı mı? Yok. E, bu sorun değil mi? Yok. Altyapıya gerek yok diyor. Halk, vatandaş karar vermiş. Arkadaşım bak, vatandaş da otuz altı yıl önce, otuz sekiz yıl önce ne yapmış? Altyapı yaptırmış.
Evet.
Niye yaptırmış yani? Burada işte ileri görüşlü olmak çok önemli sayın izleyiciler. Muhtar arkadaşımı bir de şunun için tebrik ediyorum. Muhtarların aylık ödenekleri yükseldiği için ben dedi muhtarlığı bu dönem bırakacağım dedi. Doğru mu efendim? Son muhtarlığım dedi.
Evet, aynen öyle.
bin dokuz yüz yetmiş dört yılında muhtar seçildi. O zaman muhtarlara maaş veriliyor muydu efendim?
Hayır, verilmiyordu.
Muhtarlara ne? Hangi kaç yılında başladı muhtarlara maaş verilmeye? Aylık ödenek, maaş da değil.
Tahmin ediyorum ki yetmiş yedilerde falan başladı.
Evet, yetmiş yedide kaç liraydı efendim?
Tam kesin olarak üç lira mıydı, dört lira mıydı?
Doğru. O arkadaşımız da söylemişti. üç Türk lirası sayın izleyiciler. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında muhtarlara üç Türk lirası aylık ödenek veriyorlardı.
Tarihini tam bilmiyorum.
Şimdi yok, o Türkiye'nin en yaşlı muhtarı arkadaşımız da buradan selamlarımızı iletiyoruz. Az önce size izlettik. Mersin'in Tarsus ilçesi Tekke Mahallesi muhtarı Recai Dilbaz amcamız şu anda da Türkiye'nin en yaşlı muhtarı, seksen altı yaşında sayın izleyiciler. bin dokuz yüz yetmiş yedide ilk muhtar seçildi. yetmiş yedi yılından bu zamana kadar muhtar.
yetmiş dört.
O da pardon, o da yetmiş dörtte doğru, o da yetmiş dörtte. O da kırk iki yıllık muhtar. yetmiş dört yılından beri muhtar sayın izleyiciler. Muhtar arkadaşımızın da devresi. Evet, yeni muhtarlara neye tavsiye edersin efendim?
Vallahi yeni muhtarlara eğer hizmet verebiliyorlarsa muhtarlık yapsınlar.
Evet.
Maaş için muhtarlık yapacaklar hiç yapmasınlar.
Arkadaş muhtarımız dedi ki ben dedi daha maaşımdan bir kuruş almadım dedi. Orada yatıyor hesabımda dedi. İhtiyacı da yok. Çünkü muhtarlığı e, Allah için, halk için yapıyor. Doğru mu efendim?
Evet.
Evet. İşte böyle muhtarlar da Türkiye'de çok sayılı, bir elin beş parmağı kadar ya çıkar ya çıkmaz sayın izleyiciler. İşte Türkiye'de birçok yerde görüyoruz. Muhtarlık seçimlerinde istenmeyen olaylar oldu. Birçok vatandaşımız hayatını kaybetti. Doğru mu efendim?
Hayatını kaybetti. Tabii şimdi maaş oldu diye muhtar adayı da çoğaldı.
Evet.
Önce hiç aday yoktu.
Karşına aday da çıktı mı efendim?
Çıkmadı ama arkadan çıkmış sayılır.
Çıkmış sayılır diyor. Bundan sonra çıkar diyor yani. bin üç yüz lira oldu, çıkar artık.
Çıksın canım, ben zaten daha yapamam.
Evet.
Artık gücüm yetmiyor.
Evet, sayın izleyiciler, işte Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, muhtarların özlük haklarının iyileştirilmesi için kurulduğumuz günden bu zamana kadar mücadele ettik ve muhtarların özlük haklarının iyileştirilmesinde e, birinci derecede rol oynadık. Çünkü niye? Muhtarların o zaman aylık ödenekleri iki yüz seksen lira, üç yüz lira civarındaydı. İşte gördüğünüz gibi muhtarların sosyal güvenlik Bağkur primleri devlet yatırmalı dedik. Ve siyasiler de bu sesimize kulak verdi. Hem bizim sesimize hem bizim muhtarların sesine kulak verdi. Görüyorsun Türkiye'nin seçilen en genç muhtarı otuz Mart iki bin on dört günü Sivas'ın e, Yıldızeli ilçesinde Ömer Duman arkadaşımız, daha bekar kendisi, yirmi beş yaşında muhtar seçildi. Dedi muhtar seçildik, S S K primlerimiz yatırılmıyor Süleyman Bey. Doğru mu efendim? Emekli oldun mu?
Emekli oldum.
Muhtarlıktan mı oldun?
Hayır.
Muhtarlıktan olmadın.
Yok.
Nereden oldun efendim?
S S K'dan.
Kendin mi yatırdın?
Kendim yatırdım.
Ama işte muhtarlık, muhtar esnaf Bağkuru yatırdın.
Şimdi Bağkur olarak muhtarlıktan bazı yatırımlar oldu. Ondan sonra tekrar bir, bir iki ay ayrıldım. S S K'ya yazıldım. Tekrar Bağkur'u S S K'ya aktardım. Tekrar muhtarlığa döndüm.
Muhtarlığa döndün. Evet. Evet sayın izleyiciler, işte görüyorsunuz muhtarlık yapıp da emekli olan çok arkadaşımız var. Bu muhtar Ali Sait Tümtaş muhtarımız gibi. Tabi işte muhtarımız gerçekten e, yani söylem daha röportajımıza başlamadan önce ben dedi Allah rızası için muhtarlık yapıyorum. Parası için muhtarlık yapmıyorum. Şimdi millet parası için muhtarlık yapmaya başladı. Onun için ben bu görevi bırakacağım dedi. Doğru mu?
Aynen.
Aynen öyle söyledi. Kendisine de örnek bir cümle kullandığı için, işte Türk muhtarlarımıza da örnek olmasını istediğimiz için teşekkür ediyoruz. Bu, İnşallah bu dönemi bitirir. Kendisine Allah'tan sağlık, sıhhat, uzun ömürler diliyoruz.
Amin. Yaptım.